Merhaba millet. Ben Fettah.
Merhabalar, ben Emir.
Bugün Minecraft Survival bölüm dördü çekiyoruz. Ee, bugün Kurban Bayramı'nın ilk günü. O yüzden e, biz de
Kurban Bayramı'na özel.
Kurban Bayramı'na özel Minecraft'ta koyun ve inek keseceğiz. Bunları gittik o kadar yorulduk yorulduk bulduk ve getirdik. Hazırladık buraya bir güzel. Sonra chest'te e, altın, iki tane altınımız vardı, kullandık. Altın kılıç yaptık. Demir zaten bol gibi. Bol gibi, bol gibi <laughs> diyelim biz ona. Siz artık <laughs> anlayın.
<laughs>
Ne dediğim, ne diyeceğimizi anlayın. Ee, bugün işte keseceğiz bunları. Hmm. Ee, kefil olayım mı? Koyununa kefil olayım mı? Öyle diyorlardı vallahi sabahleyin. Ol diyeceksin sen de.
Ah,
Ol diyeceksin sen de.
gel el sıkışalım.
Hayır. Koyununa kefil olayım mı? Allah oğlum kaçmasın. Koyununa ke Koyununa kefil olayım mı?
Allah.
Vurma. Bana niye vur?
P V P kapa lan. P V P kapa.
P V P tamam kaparız. Vurma. Koyununa kefil olayım mı?
Ol lan ol.
Tamam vuruyorum, çık. Ben kesiyorum.
<laughs>
Hadi bismillah. Oh. Vatana millete hayırlı olsun. Evet şimdi benim koyunu kesiyoruz. Gel lan. Gel bili bili bili. Gel bili bili. Evet. Kapıyı ört ardından.
Gel. Gel. Getir onu. <laughs>
Kaktırdık. Çünkü böyle. <laughs> Evet. Koyun söyle şimdi koyununa kefil ol. Ay. İneğine kefil olayım de.
Yine yine kefil olayım mı?
Ol. Üç kere.
Haydi bismillah, Allahu Ekber. Oğlum tek yemedi lan.
Evet beyler. Bu, bu, bu seneki e, koyun koyun hayrı için e, kellelerinizi ve derilerinizi bize bağışlayabilirsiniz. sıfır beş yüz otuz sekiz iki yüz otuz dört otuz üç otuz üç telefon numaraları <laughs> hattımıza <laughs> bu <laughs> tele, parayla <laughs> bağış yapabilirsiniz.
Gel hamsi keselim.
Hamsi keselim.
Evet.
Hamsi. Allah, burada yer kalmamış. Ne yapıyorsun arkadaşım? Arkadaşım ne yapıyorsun? Domuz kesmem ben. Domuz. İğrenç hayvan, pislik hayvanat. Yat oğlum yat. Neyse ben yattım. Sen yatmana gerek yok.
<laughs> Aynen.
Bugünkü e, Allah'ın verdiği bir şey görevi yerine getirdikten sonra devam ediyoruz. Yani koyunumuzu kestik, ineğimizi kestik yani. Oyunda da kestik. Biz, biz, oğlum biz fakiriz. Para yok ya. Normal bir şey bu yani. Paramız yok. Biz de oyunda kestik yani. Yanlış mıyım?
Yani.
Biz de böyle yerine, yerine getirmiş olduk.
Karnım aç.
Ah, galiba kömür yok.
Kömür var.
Nerede? Yok oğlum.
Şurada on bir tane var.
Ha orada o şekil.
Şurada da dört tane. Ah.
Tamam low. Oğlum meşale yapacağız la.
Ben yemek alacağım biraz.
Sen kömür bulmaya gitsene.
Şu tavukları bir keseceğim.
Niye keseceksin oğlum? Yemek yok mu?
Karnım aç. Yok.
Şey çıkmadı hakikaten ha. İnek şeyleri çıkmadı.
Ya etmet. Evet, çıkmadı.
Etmet çıkmadı.
Neyse ben şey yapayım. Domuzları keseyim. Zaten işe yaramıyorlar.
Oğlum on, kesme kesme. Onlarla şeye gideceğiz.
İki, bir tanesini keseyim o zaman.
Hayır hayır. Aynen bir tanesini kes.
Lan eğer düşmedi.
Düşmedi mi? Hay ben senin ya.
Hayır.
Of. Neyse. Önemli değil. Biz onlarla gezeceğiz oğlum.
Aynen.
<laughs> Dıkış dıkış. <laughs> Dikkat ettiysen geber.
Karnım aç. Öleceğim. Allah.
Geber. Yukarıdan yolluyorum. Allah. Yolla.
Zehirlendim. Ben bir kill çekeyim o zaman.
Çek acı.
Tamam.
Öldü. Ee, ağlayalım arkasından. La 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 la.
<laughs>
Ee, ne yapacaktım ben şimdi? Ne yapacağımı da unuttum lan. Heh.
Oy. Lag var lan.
Tamam. Lag girdi gibime geliyor. Hmm, şeker kamışlarımız olmuş.
Ha oldu mu?
Aynen. Sonra ben bir ormana gideyim. Ormanda birkaç şey işim var.
Ben de madene ineyim bari.
Aynen sen madene in bari.
Kaç dakika oldu?
Abi, oldu işte. Dakika. beş dakika, beş dakika.
Tamam.
Önemli olan bizim burada video çekmemiz. Dakika önemli değil.
Aynen. Ya geber.
Demir setimiz var yani.
Kömür.
Bir de gebertemediysen, demir setle gebertemediysen artık yuh diyecektim.
<laughs> Yok yok. Kömür buluyorum.
Tamam sen kömür bul.
Ya oyun çok fazla kasıyor ya. Canımı sıkıyor artık.
Aynen aynen.
Ne yapacağım ben buna?
Ekran kartı al.
Laptopa mı?
<laughs> Alınmaz mı oğlum?
Hayır.
Alınmaz mı? Doğru.
Neresine koyacağım bunu?
Aynen.
Allah. Çık lan çık. Hayvan gibi kasıyor çık.
Nereye çıkıyorsun oğlum? Eve geri dön o zaman.
Ya.
Sen home çektin değil mi?
Evet.
Tamam, home'a gel o zaman. Ay home'a git. Oradan home'a git.
Dur dur. Tamam aldım.
Arkadaşlar e, ben burasını böyle bayağı bir genişletmek istiyorum. Şuradan evimiz olacak. E, buradan böyle şey e, kale gibi bir yer yapmak istiyorum. Şuradan şöyle yerlerini de şey yapayım. E, kumdan yapmayayım ben. Kumdan mı yapsak?
Kumdan yap bence.
Taş daha mantıklı geliyor.
Sen bilirsin.
Bak şimdi. Yani kum dersen kum taşı, kum taşı zor bulunuyor. Taştan yapalım. Ha, bir, iki, üç. Şuradan üç şöyle. Hop.
Ee, level kaçsın level?
yedi.
on yedi.
Ben level kasmıyorum.
Abinci o.
Level kasmıyorum diyorum. Adam level kaç level? Level kaç? Kaç level? Şimdi buraya kadar yeter mi? Yeter. Artar hatta. Şuradan şuraya kadar şöyle bir, iki, üç.
Bir saniye ben arkadaki programları kapatayım. Program yokmuş ki. <laughs> Allah'ım. Ne kastırıyor o zaman bunu?
Bilmiyorum ki. İnternet hızım mı düşük? Ne oldu?
Full çekiyor. Bilmiyorum.
Problem değil ya. Arkadaşlar bir de e,
Ah, demiş.
ben sayfamız beş bin olduğunda Sony e, P S P şey P S P bilen yok, bilmeyen yoktur herhalde.
Evet, söyle. P S P.
Aynen. Ondan çe-, okey, çekiliş yapacağız.
P S P.
O, onun çekilişini yapacağız.
Yapacak mıyız?
Yapacağız oğlum.
E, güzel yapalım.
altı yüz lira bir şey zaten.
Yani.
Telefon çalıyor. Alo.
Creeper patladı.
Arkadaşlar, e, şey, e, telefon çalmıştı.
Ah.
Onunla konuştum. Kısa bir görüşme hemen. Geldik. Devam ediyoruz. E, bu arada, e, kakao çekirdekleri de bayağı böyle bayağı bayağı böyle. Bayağı bayağı böyle.
Ya. Ah. <laughs>
Oğlum şuralara chest mest yapalım ya.
Oğlum çok feci şeyler buldum, dur.
En üst kata chest yapacağız, onları biliyoruz. Hmm. Şimdik e, yapacağım şey. Aga bir şey diyeceğim.
Ha.
Sen
Lapis, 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 lapis.
Lapis lazuli ne yapacaksın oğlum?
Bilmiyorum, buldum.
İyi, aferin. Ye.
Ve yanında bin tane de demir. Oh.
Bin tane yoksa.
Dur dur ya. Çok. La odun yok ya. Öf, torç yapamıyorum. Mesela lapisleri kaçırayım da şuradan.
Aga e, yol getireyim diyeceğim de şimdi ben. Oraya home olarak kaydet, sonra back yaz.
Aa, creep.
Back komutu var.
Aa.
Şş, home, home'a git. Back, back komutunu kullan. Back slash beş bak.
O ölünce kullanılıyor. Kullanılıyor ölünce.
Hayır. Kullan kullanabiliyorsun.
Neyse ya, buldum zaten bir sürü şey. Alayım da gideyim. Tamam. Oo.
Kullandın mı?
Zombinin kafasında kask var.
Olamaz mı?
Creep. Creeper.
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 P K E K. <laughs>
<laughs> Creeper. Oh shit motherfucker. Altın. Yeminle altın, gel buraya gel.
Şey acı annem çağırıyor. Ha. İki dakika videoyu durduruyorum.
Kapatma.
Hayır, videoyu dur.
Server'ı kapatma.
Videoyu durduracağım.
Aa, altın. Tamam. Altın.
Delirdi.
Hacı.
Arkadaşlar iki dakika videoyu durduruyorum.
Gurur duy. Gurur duy benimle.
Arkadaşlar e, tekrar merhaba. Geldik tekrar. Yatalım, yatayım ben arkadaş. Şu anda. Ne oluyor la? Heh. Yattı arkadaş şu an madende.
Hala.
Hala. Bozulma oldu falan. Heh. Şimdi yattı. Evet, sabah oldu. Biz tekrar e, koymalarımıza devam edelim. Koyuyoruz yani. O burada. O is the creeper. Ah, ah, ah!
<laughs>
Ah! Evet. Yes. Come on. Come on. Come on. Come on. Come on. Come on. Lan. Yeter la, yeter. Yeter, come on.
Allah belanı vermesin.
Ha.
Oo. Sinek ikilisi. Yes. Come on.
Anne kapı.
Bunun niye şeyleri gelmiyor ya? Sinir oldum. Neyse, karnım acıktı acı benim. Yemek var mı?
Yok. Kil çekip duruyorum o yüzden.
Kil çekince oluyor mu lan yemek? Kil çekme oğlum ya.
Hop.
Neyse, çürük et var artık. Çürük et yiyeceğiz.
Oo.
Tamam.
Yalnız maden var ya, bildiğim bir yarık ama kaç kilometre. Hala böyle gitmeye çalışıyorum upuzun.
Kaç kilometre?
Bitmiyor. Evet.
Yuh.
Hala bitmedi lan bu. Her yerde demir var, altın var, alıyorum.
Çok güzel.
Aynen.
Ben şimdi düşünüyorum.
Creeper.
Bu şey düşünüyorum.
Hayır.
I'll go. Hayır dedin.
Redstone.
Rest time.
Ha bak, redstone da buldum ha birkaç tane.
Tamam, çok güzel.
Artık elektrik yapabiliriz.
Ne yapacaksın oğlum elektrik?
Bilmem.
Redstone. Çatır çatır.
Evet, maden hala bitmedi.
Taş lazım oğlum bana ya.
Enderman. Aha, bal kabağı var Allah'tan. He, gel bakayım. Ya. Lapis.
Aga.
Ha.
Ne yapıyorsun?
Enderman var şu an Lapis'in yanında. Bal kabağını taktım kafama. Hadi gel bakayım.
Arkadaşlar ee, ben şimdi taş toplayacağım bayağı bir. Hmm, stack stack taşlar toplayacağım. Ha, videoyu durduruyorum. Ha, canınız sıkılmasın diye. Görüşmek üzere. Arkadaşlar devam ediyoruz. Ee, bayağı bir topladım ben. Taş. Allah.
Oo.
Bayağı topladım. Kaç dakika geçti lan? beş on dakika oldu.
<laughs>
beş on dakikadır taş topluyorum.
Altın.
Sadece taş. Arkadaşlar doksan sekiz tane lapis miydi?
<laughs>
<laughs> Ses gitti adamın. Adamın ses gitti.
Dur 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 dur.
Dur dur.
<coughs>
<laughs>
Sil bunu, sil. <laughs> Sil bunu.
Şaka.
<laughs>
Tamam neyse. <laughs> Öksürük tuttu. Arkadaşım.
Sil bunu lan. Sil lan.
Başka yerde öksür gel.
Arkadaşın öksürük tuttu.
On üç tane altın, kırk tane kızıltaş. Ah, on yedi tane demir.
<laughs> Çok güzel.
Altından ne yapalım?
Boş yer şimdi söylemeyeyim daha. <laughs>
<laughs>
Sen ne demek istediğimi anladın çok iyi.
Anladım aldım.
Şimdi altınların öyle bir sordun ki <laughs> altınları ne yapalım?
Ben demir kazma. <laughs>
<laughs> Ben bir şeyler biliyorum. <laughs>
Ne?
Daha fazla fa- taş gerek.
Tamamdır. Kendime demir kazma yapıyorum. Sana da yapayım mı?
Yap. Kim istemez ki?
Bayağı madenler varmış burada.
Bayağı mı varmış?
Bayağı.
Bayağı mı?
Ya he ya he. Tamam.
Yuh ha ha. O nasıl bir gülüştür lan?
<laughs>
Islık öttürme.
Uslu öttürme. Oba. İsim etiketi. Hmm. Olta. Havucumuz var mı havuç?
He?
Havuç var mı havuç?
Havuç var mı? Yok.
Nereden bulacağız?
Bul bir yerlerden.
Odun yok mu la?
Yok la.
Ya varmış. Altın kazma yapıyorum.
Yap.
Oh işte bu be. Sonra kılıç.
Arkadaşlar bu e, videomuz e, iki, beşinci videomuzda kafam karıştı. beşinci videomuzda görüşmek üzere. Esen kalın. Hadi görüşürüz.